Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Diyorum ki şimdiden ben e, yemekleri hazırlayayım. E, geçenki yemekten yapacağım. Hatta onu size çekmemişim. Hani şey yapmıştım ya, içli köfte, makarna yapmıştım. Çok hoşuma gitmişti. Gerçekten çok hoşuma gitmişti. Yani alt tarafı şurada e, makarna ama e, hoşuma gitti. Bu sefer ama makarnayı değişik yapacağım. Sizlere de belki fikir olur. Böyle kolay basit yemek yapmak istediğinizde, tabii ki içli köfte de kolay basit bir şey değil ama e, eğer varsa evinizde hemencik böyle çıkartıp yapabileceğiniz, varsa evinizde çıkartıp yapabileceğiniz yapabilirsiniz. Yanına da e, böyle makarna çok güzel oluyor arkadaşlar gerçekten. Bir de çorba. Krep yapmıştım ya, hoşuma gitmişti. Sonradan yine yapmıştım. Yani o günüsü değil de ertesi günü yapmıştım. Ee, şöyle hani iftardan sonra insanın canı e, şey istiyor. İlla ki böyle bir tatlı istiyor. Ee, ben de ya tatlı alıyorum ya da evde işte bir şeyler yapıyorum. Ee, şimdi krep olmamış olsaydı e, başka bir şey yapacaktım. Ama evde krep olduğu için o bittikten sonra başka bir şey yaparım. Geçen hani arkadaşlar ben pasta yapmıştım ya. Üstüne de harika olmuştu. Gerçekten arkadaşlar o kadar güzeldi. O kadar güzeldi ki onu e, kesinlikle bence deneyin, yapın yani. E, hatta düşündüm ki e, şey krep mi yapsam, onu mu yapsam. Ondan sonra dedim ki onu da başka zaman yaparım dedim. Böylelikle yapmamıştım yani. Ama e, yakında yine yaparım diye düşünüyorum. Ağzını kapatayım. Ondan sonra artık çorbayı mı yapmaya geçelim? Neyse bakayım, şunun ağzını kapatayım. Şöyle çorba. Arkadaşlar evde şöyle mantarım var. Bunlar da çıksın istiyorum. O yüzden mantar da koyacağım içine. Böyle birazcık bunu kavuruyorum. Ondan sonra suyunu atacağım. Şey yapacağım. Çorbasını yapacağım yani. Hmm, bakın şöyle içine e, mantar kattım, patates kattım, biber kattım, havuç kattım, domates kattım ve mercimek. Böyle kızarsın. Tuzunu da kattım içine. Şimdi bunlar böyle içindeki mercimekler patlayana kadar pişireceğim. Hatta ben e, bunu e, böyle de yiyebilirim. Biliyorsunuz mu? Bu mercimekler böyle patlasın. Böyle de yerim yani, hoşuma gidiyor böyle de.
Arkadaşlar bakın şimdi ben makarna yapacağım. Şöyle şurada domates kestim, mantar kestim ve havuç kestim. Bence bu mantarları birazcık kızartıp ondan sonra atsam daha iyi olur ama hiç canım istemiyor şu anda öyle bir şey yapmak. Böyle yapacağım, size de göstereceğim nasıl yapacağımı. Ama ilk önce şunu da söylemek istiyorum. Bu hani kilo verme hapını halen isteyenler var arkadaşlar. Ben buna yine açıklama getiriyorum. Arkadaşım kilosundan memnun kalmadığı için Türkiye'de dedi bulamıyorum dedi, bulamıyorum dedi. Aktarlardakiler dedi falan filan dedi. Aktarlarda ben de dedim ki aman kız dedim, o aktardakilerini dedim bırak, onlar bir şey yaramaz dedim. Yani bence hem de kullanmak da hiçbir şey istemiyor. Yani bence istemiyor. Çünkü istemiş olsaydı arkadaşlar Almanya gibi yerde eczanelerden, apotekelerden yani kötü bir ürünü size vermezler. Vermezler yani arkadaşlar, vermezler. Mesela ben oraya girip de iğneyi soramam. Korkarım yani. E, derim ki kız derim şimdi ben iğne soracağım. Şimdi e, orada çalışanlar bir de kalkıp yani e, yanlış anlayacaklar. Gidip iğne sormam. Yani iğne e, kullananlar da var. Bir yerden alıp kullanıyorlar arkadaşlar iğne. Ama e, gidip dedim kıza demiştim ki ben e, buradan apotekten hap olarak sorarım dedim. Çayı mayı da dedim unut. Onlar da bence bir şeye yaramaz arkadaşlar. Hap e, soracağım dedim. Girdim sordum. Anam ben hiç tahmin etmedim var diyeceğini çalışan kişi. Var dedi. Araştırdı hani dedi ki var dedi, hap var dedi. Hani dedi ki şöyle kullanacağım, böyle kullanacağım. Böyle bir hap var dedi. otuz euro dedi. Tam alacaktım arkadaşlar. Tam alacaktım. Çünkü ben o hapa çok iyi inandım. Yani gerçekten inandım. Kilo verdirdiğini. Alacaktım. Arkadaşım aradı. Dedi ki kız dedi hiç e, gidip dedi sormana gerek yok. Ben de dedim ki niye dedim, girdim sordum varmış dedim. Yok dedi, yok e, şey alma dedi, boş ver dedi. Ben de e, onu e, ikna etmek istemedim arkadaşlar. Çünkü e, bilmiyorum, belki bir korkusu vardı. Belki bilmiyorum yani bazı insanlar her şeyden korkar arkadaşlar. Ben olmuş olsaydım o hapı kesinlikle alıp kullanırdım. O yüzden hiç hapın ismini mismini sormadım ama öyle bir hap var olduğunu söyledi oradaki çalışan. Sizler için de bu kadar merak ettik, ettiğiniz için de gidip O hapı sizler için çekeceğim. Ama önceden olmuş olsaydı hemen gidip çekerdim. Şimdi öyle canım istemiyor arkadaşlar. Çünkü e, mesela bir şey oluyor. E, kendiniz için geliyorsunuz ama video attığımda e, kendiniz için olmadığında gelmiyorsunuz. Beni sevenler için demiyorum. Beni sevenler arkadaşlar zaten ne çekersem çekeyim, ne yaparsam yapayım, beni sevdikleri için geliyorlar ve burada da e, bunu söylüyorum. E, tabii ki son kez, hani son kez sizler için e, gideceğim. Önceden e, böyle şeyler olduğunda eski kanalım da vardı arkadaşlar. Orada da yani bir şey sorduklarınızda hemen gidip hemen sizler için çekiyordum ama şimdi artık öyle yapmıyorum arkadaşlar. Ama bunu son kez e, sizler için e, çekeceğim. O hapı gerçekten de çekeceğim yani. Bakacağım halen otuz euro mu, bazen indirime de girmiş oluyor. Yani bakacağım arkadaşlar. Bu tarafı dinlediler. E, videodan çıktılar. Neyse. Şöyle az bir şey arkadaşlar. Az bir şey. Makarna. Birazcık az bir şey dökün. Çok az dökün. Şöyle vegeta. Orijinal değil bu ama. Orijinali daha güzel ama bunu da güzel ya. Bu da güzel. Şöyle maydanoz. Arkadaşlar birazcık değişik yemekler yapın gerçekten. Suyun içinde kaynatma, maynatma her zaman öyle yapmanıza gerek yok. Bundan kattığımız için e, birazcık şey katacağım. Tuz katacağım arkadaşlar. Çok az katacağım. Şöyle birazcık da salça kattım. Suyunu kattım. Bunu şimdi böyle fırına atıyorum. Pişireceğim. Ama şimdi ben bu salçasını falan şey de yapabilirdiniz. Ayrıca bardağın içinde bütün baharatlıklarını, salçasını falan filan e, karıştırın. Ondan sonra üstüne dökebilirsiniz. Öyle de yapabilirsiniz. Hmm, şimdiden bile şu Maggi falan acayip güzel koktu arkadaşlar. Şimdi e, ben bunu ne yapıyorum? Şöyle fırına atıyorum. Fırında bunu güzelce pişiriyorum. Bakın siz bu çorbayı böyle yer misiniz? Ben yerim. Böyle mesela ben yerim.
Bence bu çorba böyle kalsın. Hı. Gerçekten şunu şuraya atana kadar var ya neler çektim neler. Ben en çok korktuğum işte bu yağ konusu. Bakın her yere yağ sıçradı. Yani şurada iki tane bir şey yapacaksın. Her yer yağ oldu ve çok korkarım yağdan. Hele ki kızgı, kızgın yağdan. Şimdi ben bunu böyle güzelce kızartayım arkadaşlar. Ay kız. Bugünkü yemeğimde de güzel şeyler var. Ha yine burada işte gördüğünüz gibi salata. Burada böyle çorba. Ben bu çorbayı böyle ezmeyeceğim arkadaşlar. Böyle bırakacağım. Şöyle yiyeceğim yani. Böyle de çok güzel oluyor. Bunun içine kocaman kocaman maydanoz da atabilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Burada makarnam da var. Şöyle arkadaşlar makarnam da var. Krepim var. Daha ne olsun değil mi? Yani tabii ki kız daha ne olsun, Allah canını almasın. Yeter bu, yeter. Ay bunlar da çok pişmesin. Ben çok sevmiyorum çok pişince. Bu çok pişti bile. Sizle konuşuyorum ya böyle oluyor işte kızlar. Hı, bunu ben kaldırayım. Şöyle çıkartayım. Çok pişince sevmiyorum arkadaşlar. Neyse kamerayı kapatayım da bunu tabak alayım koyayım. Çorba da var tabii ki. Çorba da var. Makarna, içli köfte, salata. Burada da iki tane börek çıkardım. Krep de var. Bunlar bana bugün yetecektir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone ve like yaparsanız çok sevinirim.